Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz Orkan. Bugün uzun zamandır yapmak istediğim bir şey yapacağız. PlayStation'da ne oyunlar oynuyorum, ne oyunlar var, neler aldım onları göstereceğim. Önce şu anki oyunlarımı göstereyim. Kutulu ve dijital olarak. Sonra kütüphanede yüklediğim oyunları göstereyim. FIFA yirmi zaten bilirsiniz. Sürekli oynuyorum. F bir iki bin on sekiz pek girmem. O var. F birin Temmuz'da çıkacak olan versiyonunu bilgisayara almayı düşünüyorum. Direksiyonla oynamayı düşünüyorum. W W E kutulu var aslında. Ben dün premium olarak, pardon premium diyorum. Dijitalini deluxe olarak aldım. İndirimdeydi. Deluxe içeriklerin hepsi şu an var bende W W E için. P S yirmi Lite olarak oynuyorum. Sattım çünkü diğerini. N B A indirimde aldım. Onu da oynuyorum. U F C var. O da güzel oyun. Gran Turismo var. Bu ayki aylık oyun Farming Simulator var. FIFA on dört var. Şimdi kütüphaneye geçiyorum. Önce Plus'a bakalım. Batman var. BioShock var. Call of Duty Modern Warfare var. Remastered. Cities Skylines, o da bu aylık oyun. Detroit var. Detroit de güzel oyun. Tavsiye ederim. Dirt Rally var. For Honor var. Firewall Zero var. Goat Simulator var. Baseball var. Motor oyunu Monster Energy var. Supercross. Heavy Rain var. Nioh var. Shadow of Colossus var. Onun Türkçesi de yazıyor. Evet. Devlerin Gölgesi de. Sonic var. Sims var. Last of Us var. Last of Us'la Uncharted bitirdiğim oyunlar. Last of Us yani iki zaten çıkacak Haziran'da. Haziran Temmuz gibi çıkacak. Onu da tavsiye ederim. Bir de güzel, iki de güzel olacak. Uncharted tüm seriyi oynadım. O da tavsiye ederim. Zaten Farming'i gösterdiydim. Burada zaten çoğusu aynı. Onun dışında P E S on dokuz var. Onu da indirimle aldıydım. Başka da pek bir şey yok burada. Şimdi kutululara geçelim. Menü şöyle kalsın be. Zaten FIFA'yı gösterdim. U F C, Turismo. Evet. N B A on dokuz var. W W E işte kutulusu var. FIFA on dört. Turismo. Yani zaten W W E'yi satacağım. N B A'yi de satacağım. W W E Deluxe'ünü aldım. Ona gerek yok. N B A on dokuza gerek yok. iki bin yirmi varken. Eğer yani Ne diyeyim şimdi? Yani tavsiye ettiğim oyunları oynarsınız arkadaşlar. Güzel oyunlar. Bu videodan bu kadardı. Kısa video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.